Vesselamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. yirmi dokuzuncu mektup ikinci kısım Ramazan Risalesinden sekizinci nüktenin sonu. Hem o mide fabrikasının çok hademeleri var. Hem onunla alakadar çok cihazat-ı insaniye var. Nefis eğer muvakkat bir ayın gündüz zamanında tatili eşgal etmezse o fabrikanın hademelerinin ve o cihazatın hususi ibadetlerini onlara unutturur, kendiyle meşgul eder, tahakkümü altında bırakır. O sair cihazat-ı insaniyeyi de o manevi fabrika çarklarının gürültüsü ve dumanlarıyla müşevveş eder. Nazar-ı dikkatlerini daima kendine celbeder. Ulvi vazifelerini muvakkaten unutturur. Ondandır ki eskiden beri çok ehli velayet tekemmül için riyazete, az yemek ve içmeye kendilerine alıştırmışlar. Fakat Ramazan-ı Şerif orucuyla o fabrikanın hademeleri anlarlar ki sırf o fabrika için yaratılmamışlar ve sair cihazat o fabrikanın süfli eğlencelerine bedel Ramazan-ı Şerif'te meleki ve ruhani eğlencelerde telezzüz ederler. Nazarlarını onlara dikerler. Onun içindir ki Ramazan-ı Şerif ayrı ayrı nurlara, feyizlere, manevi sürurlara mazhar oluyorlar. Kalp ve ruh, akıl, sır gibi letaifin o mübarek ayda oruç vasıtasıyla çok terakkiyat ve tefeyyüzleri vardır. Midenin ağlamasına rağmen onlar masumane gülüyorlar. Hem o mide fabrikasının çok hademeleri var. Hem onunla alakadar çok cihazat-ı insaniye var. Nefis eğer muvakkat bir ayın gündüz zamanında tatili eşgal etmezse o fabrikanın hademelerinin ve o cihazatın hususi ibadetlerini onlara unutturur, kendiyle meşgul eder, tahakkümü altında bırakır.
<clears throat> İnsan Cenab-ı Hakk'ın cami isminin tecellisine makes ve ayna olarak yaratılmış. İnsanın mahiyeti içerisinde nefis bir daire ama onun dışında çok daire var. Kalp var. Kalpte izan var, yakin nuru var.
Sır var, hafi var, ahfa var, latife-i Rabbaniye var. Daha bilemediğimiz çok cihazatlar, çok camiyete medar sır ve hakikatler var. Yani yerde ve gökte Cenab-ı Hakk'ın yarattığı en müstesna varlık, en büyük proje insan. Yani yerler ve gökler bir manada insan için kesilmiş, insan için biçilmiş. Mahiyet-i insaniye haritasını sadece mideye, sadece yemeğe, sadece şehvete, arzulara tahsis eden insanın manevi hayatı körleşir. Hassasiyetini kaybeder.
Allah.
Yani İnsanda latife-i Rabbaniye var ya. Allah bilen latife.
Her an onun hazır.
Ya, ya.
Allah.
İnsanda melekûti cihetlerle medar açılımlar var. Mesela peygamberlere gelen açılım vahiy. Resulullah'ın miracı var. Değil mi? Enbiya'ya gelen vahiyler var. Kütüpler var. Evliyanın müşahadatı var. Var, var, var. Yani mahiyet insani haritasında yani insan beka için yaratılmış olduğu için ebediyeti soluklayacak. Her azası, her duygusu ebediyet noktasından nasibini alması lazım. Yani tabiri caizse insan böyle mücerret manada bir fakülte gibi değil. İşte şurada edebiyat fakültesi var. Dört sene okursun, edebiyatçı olursun. Ama bir de burada üniversite var. Şimdi üniversite camiye sırrı var. Tıp var, eczacılık var, mimarlık var, mühendislik var, ekonomi var, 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 var. İnsan cami. İşte bu camiyete mebni Cenab-ı Hak Hazreti Adem'i yarattı. Melekler levh-i mahfuzda Ademoğlunun istadını okudular. Onlar adı mükerrem. Meleklerde günah yok. Ehli zikir, ehli ibadet. Ya Rabbi kan dökecek, fitne ve fesat çıkartacak bir mahluk mu yaratıyorsun? Cenab-ı Hak, benim Adem'i yaratmakta bir hikmetim vardır. Allah bilir, siz bilmezsiniz. O hikmet nedir? Bak, İnsanın cevheri büyüktür.
Zayi etmemek kaydıyla ve şartıyla. İman ederse, salih amel işlerse, istikamette hayatını devam ettirirse âlâ-i illiyin. İmandan, İslam'dan ayağını kaydırırsa Allah korusun esfel-i safilin. Ya ebedi cennet, ebedi rahmet, ebedi inamlara mazhariyet ya da Allah korusun ebedi helaket. İkisi arasında insan muhayyer bırakılmış. Dolayısıyla orucun hikmet cephesinden birisi bu. Sadece sen mide dairesi için yaratılmadın ya. Yemek, içmek, tökmek hayvanlara mahsus. Hayvaniyet derecesi. Ya sende insaniyet var. İman dairesi var. Latifeler var, duygular var. Ebediyeti kucaklayacak, sonsuz rahmete makes olacak istatların açılımı var. İşte bu açılımı kemal manada, değil mi? Eğer ciddi bir kulluk ifa edersek, değil mi? Ramazan'ın orucunun hakkını verirsek, insandaki bu latifeler herkesin derecesine göre inkişaf eder. Sır alemi, Allah Allah, esrar alemi, hayal, bak hayal hayal. Hayalin de sıddıkiyeti var. Sahabeler hayallerini dahi israf etmemiştir. Sahabe hayalini israf etmemiş. Dinin ilası ve ibkası için neler yapabilirim? Himmet ve hamiyetimi nasıl ayağa kaldırabilirim? Hakikat-ı Muhammedi'yi bütün dünyaya nasıl tebliğ edebilirim? Bu görevi ifa ve icra noktasında istatlarımı nasıl açabilirim? Şimdi burada bir sır var. Şimdi doğan her çocuk kuvvete okur yazardır. Allah o istadı vermiş. Hayvanlarda bu iş yok yani, bu özellik yok. Ben bazen söylüyorum yani, bir çocuğun güzel bir kedisi var. Kedisini çok seviyor. İlkokula giderken kucağına aldı. Ta fakülteyi bitirene kadar kediyle beraber dersi dinledi. Kedi ilkokula giderken cır diyor muydu? Diyordu. Fakülteyi bitirirken mır diyebilir mi? <laughs> Diyemez. Ona o istat verilmemiş. Şimdi kuvve. Doğan her çok çocuk kuvvede okur yazardır. Ama şarta tabi.
mektep ve medrese görürse o istidat cüziyetten külliyete çıkabilir.
Külliyet
İşte İstad-ı İnsaniye'nin camiyete medar sırların açılması, melekût alemindeki seyaran, cevelan, tayaranın sırr azimine medar güzelliğin açılım iklimi oruçtur. Ramazan'dır.
Ramazan.
Ramazan'dır ya.
Bir iklim oluyor.
Ya iklim ya. Ya, ya. Yani bak bir daha elimize bir hafta geçti ya.
Evet.
Gitti yani bak. Bir daha seneye ulaşır mıyız, ulaşmaz mıyız? Kavuşur muyuz, kavuşamaz mıyız? Yani bak ya. Ya, ya. Yani böyle elden geldiği kadar böyle zaman, zamanın en küçüğüne anı yele, an an böyle. Zamanın nabzını tutmak, zikirle, tesbihle, tefekkürle, ibadette, rıza dairesinde, Kur'an'la hayatını devam ettirme noktasında şu Ramazan'ı ciddiyetle, şevkle son nefese kadar inşallah götürürsek, inşallah Cenab-ı Hak bütün mazideki günahlarımızı affediyor.
Kur'an. İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Kabul ve makbul bir Ramazan inşallah cennete girmenin melekût cephesiyle diplomasıdır. Elhamdülillah.
Latifeler de açılıyor.
Latifeler de açılıyor derecesine göre. Cenab-ı Hak şu Ramazan'ı hakkıyla ifa edenlerden, bayramda berata, makes, ayna olanlardan etsin hepimiz.
Amin.
Evet.
Amin. O sair cihazat-ı insaniyeyi de o manevi fabrika çarklarının gürültüsü ve dumanlarıyla müşevveş eder. Nazar-ı dikkatlerini daima kendine celbeder. Ulvi vazifelerini muvakkaten unutturur.
Yani bu mesela şimdi çok gelişmiş bilgisayarı değil mi? Getir çocuğun önüne koy. Dünyanın en gelişmiş bilgisayarı. Çocuk bilgisayarla nasıl oynar?
Önce.
O programlara girebilir mi?
Yok.
Oyuncak. Oyuncak. Bir tane oyun yükler. <laughs> Akşama kadar döndürür durur, döndürür durur, döndürür durur.
Döndürür döndürür.
Bak. Açılım yani bak. Şimdi bilgisayarda şimdi son gelişme noktasından bakınca değil mi işte bütün bir cümle var diyor. Bütün kainatı tek bir fıtratta toplamak kudret-i ezeliye ağır gelmez.
Bir fıtratta Cenab-ı Hak.
Bak işte internet ya. Allah Allah. Sanki dünyadaki bütün bilgiler toplanmış paket halinde. Ama bilgisayarı kullanma noktasında maharette uzman bir insan bilgisayarı kullanır. O açılımda onun hizmeti, mahiyeti, hamiyeti, gayreti noktasından külliyete çıkabilir. Ama hükmen çocuk hükmünde olan, Fikren çocuk hükmünde olan insanlar aynı çocuğun bilgisayarla oynadığı gibi hayatı oyun ve oyuncak bilir. Vur patlasın, çal oynasın.
Şöyle
Evet.
bırak onları havuzların
Ayette var ya, bırak, ayette diyor. Bırak onları havuzların için, içinde
da oynasın, oynasın dursun. Eğlensin, debelensin.
debelenip dursunlar. Debelenip dursunlar diyor Cenab-ı Hak ya. Evet.
Ulvi vazifelerini muvakkaten unutturur. Ondandır ki eskiden beri çok ehli velayet tekemmül için riyazete, az yemek ve içmeye kendilerini alıştırmışlar. Fakat Ramazan-ı Şerif orucuyla o fabrikanın hademeleri anlarlar ki sırf o fabrika için yaratılmamışlar ve sair cihazat o fabrikanın süfli eğlencelerine bedel. Ramazan-ı Şerif'te meleki ve ruhani eğlencelerde telezzüz ederler, nazarlarını onlara dikerler. Bu şeydeki cümle bura bakıyor değil mi abi? Lemaat'taki. Kamilin insanların zevki maalisini hoşnut eden bir halet.
Evet. Bunu da oku bakalım. Oku bak.
Kamilin insanların zevki maalisini hoşnut eden bir halet.
Yani âli zevklerini, kamil insanların âli yüksek zevklerini hoşnut eden bir halet.
Bir halet.
Evet.
Çocukça bir hevese, sefihçe bir tabiat sahibine hoş gelmez.
Evet. Yani adam yaşını başını almış ama hevesle çocuk. Şimdi ayette geçiyor ya, dünya oyun ve oyuncaktır. Değil mi? Ben size soruyorum şimdi, oyun ve oyuncakla kim oynar? Çocuk.
Çocuk. Ya da çocuk fıtratı.
Çocuk fıtratı. Biz oyun ve oyuncağa, oyuncağa gelmedik dünyaya. Allah bilinecek. Ya, Sultanı kainat kimdir? Ya. Bak, mutlak kemal sahibi. Rububiyeti mutlaka. Her şeye müessir ve muktedir olan Sultan-ı Ezeli, Malik-i Ebedi'yi tanımak fıtratın lazımıdır. Fıtratın gereğidir. Bu mana için yaratılmışız. Bakın buradaki çocukça bir haves
Çocukça bir hevese, sefihçe bir tabiat sahibi.
ve sefih, böyle sefaatın, sefaatın içerisine girmiş, günahlara böyle bulanmış insanlara hoş gelmez.
Hoş gelmez.
Ne zevki maani,
Evet.
âli zevkler. Âli zevkler nedir? Namazın içerisinde zevk var mı? Kur'an tilavetinde zevk var mı?
Tefekkür,
Tefekkürde zevk var mı? İslamiyet'i yaşamakta, Allah'a kul olmakta zevk var mı? En büyük zevk yok.
hizmette.
Hizmette zevk yok mu? Evet. Onlara hoş gelmez.
Onları eğlendirmez.
Evet. Evet.
Bu hikmete binaen bir zevki süfli, sefih, hem nefsi ve şehvani içinde tam beslenmiş.
Tam beslenmiş bak. Şimdi bakın. Zevki süfli ve sefi hem
Sefih, nefsi ve şehvani içinde tam beslenmiş.
tam beslenmiş olanlar ruhi bilmez.
Zevki ruhiyi bilmez.
Ya. Allah Allah.
Fakat Ramazan-ı Şerif orucuyla o fabrikanın hademeleri anlarlar ki sırf o fabrika için yaratılmamışlar ve sair cihazat o fabrikanın süfli eğlencelerine bedel Ramazan-ı Şerif'te meleki ve ruhani eğlencelerde telezzüz ederler.
Yani Cenab-ı Hep mi? Cenab-ı hepimizi muhafaza etsin. Yani bu Ramazan istatların açılımında e, bahar gibidir yani. Nisan yağmuru, bahar, değil mi? Tohumu atıyorsun, bakıyorsun açılıyor ya. Ağaç yeşeriyor ya. İşte yaprak, işte çiçek, işte hayatın semeresi meyve. İşte kanlı intişar. Cenab-ı Hakk'ın bin bir esmasının tecellisine makes bir ayna. Bak. Bak. Bahar gibi. Bak. Bu açılımı Ramazan'da gerçekleştirme noktasından gayret göstermek lazım. Ama bir adamı düşüyorsun elli sene, altmış sene zevk-i süfli içerisinde yetişmiş. Namaz yok, ibadet yok, zikir yok, tesbih yok. Bu adam manen tabiri caizse ne? Kütük. Ha, bu da kütük. Böyle kalın bir kütük. Üzerine Dicle'yi tök, Fırat'ı tök. Yine kütük, yine kütük ya. Ya. Bu istatlar ya burada açılacak ya da cehennemde
Ateşle.
ateşle terbiye olacak. Bak, şimdi bazı şeylerin terbiyesi. Mendilin kirlendi. Atarsın şeye. Değil mi? Çamaşır makinesine yıkarsın. Tamam. Elbiseyi yıka, kirlenmiş elbiseyi yıkamanın yolu nedir? Çamaşır makinesi. Tamam. Ama demir kirlenmiş, oksitlenmiş, demir pas tutmuş. Paslanmış demiri suyun altına koyarsan <laughs> iyice paslanır, nefesi kesilir, işi biter.
İyice pasla.
Paslanmış demiri temizlemenin sünnetullah kanununa göre yolu nedir? Ateşe sokmak.
Ateşe girecek. Yetti mi? Hayır, yetmedi. Örsün üzerine koyacaksın, kafasına vuracaksın.
Vura vura. Sonra bir de suya sokacak.
Bir de sokacaksın. İşte o kılıç yapanlar var ya.
Hmm.
Çelikleşecek. Ha, demir çelik olmazsa, şimdi bu bir sünnetullah kanunu, rutubet demir yer mi?
Yer.
Yer. Değil mi? Yani bir mıntıkada, bir bölgede ne kadar rutubet varsa demir ne yapar? Daha ziyade paslanır mı? Paslanır. Şimdi ahir zamanda yaşıyoruz. Nereye gidersen git, her yerde rutubet var.
Yer.
Mekke'ye de gitsen, Medine'ye de gitsen, Allah Allah, uzlet ve inzivat içinde de yaşasan, her yerde rutubet var.
İlla.
Çelikleştirmek. İşte demiri çelik, çelik yapmanın iklimi, mevsimi nedir?
Osman'ın Ramazan.
Ramazan'dır. Evet. Ha işte nefsi ateşe sokmak gibi. Açlık var ya, şimdi bundan sonra o, o, o nokta geliyor.
Evet.
Orada okuyalım. Hı.
Şurayı bitirme abi.
Bitir.
Ramazan-ı Şerif'te meleki ve ruhani eğlencelerde telezzüz ederler, nazarlarını onlara dikerler. Onun içindir ki Ramazan-ı Şerif'te müminler derecatına göre ayrı ayrı nurlara, feyizlere, manevi sürurlara mazhar oluyorlar. Kalp ve ruh, akıl, sır gibi letaifin o mübarek ayda oruç vasıtasıyla çok terakkiyat ve tefeyyüzleri vardır. Midenin ağlamasına rağmen onlar masumane gülüyorlar. Dokuzuncu nükte, Ramazan-ı Şerif'in orucu doğrudan doğruya nefsin mevhum rububiyetini kırmak ve aczini göstermekle ubudiyetini bildirmek cihetindeki hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, nefis Rabbisini tanımak istemiyor. Firavunane kendi rububiyet istiyor. Ne kadar azaplar çektirilse o damar onda kalır. Fakat açlıkla o damarı kırılır. İşte Ramazan-ı Şerif'teki oruç doğrudan doğruya nefsin firavunluk cephesine darbe vurur, kırar. Aczini, zaafını, fakrını gösterir, abd olduğunu, kul olduğunu bildirir. Hadisin rivayetlerinde vardır ki Cenab-ı Hak nefse demiş ki ben neyim, sen nesin? Nefis demiş ben benim, sen sensin. Azap vermiş, cehenneme atmış, yine sormuş.
Firavun ya bak. Firavun ya. Nefsin firavuniyeti bak. Allah'a karşı Haddini aşmak ya. Bir de okuyor. Cenab-ı Hak.
Hadisin rivayetlerinde vardır ki Cenab-ı Hak nefse demiş ki ben neyim sen nesin? Nefis demiş ben benim sen sensin. Azap vermiş, cehenneme atmış, yine sormuş. Yine demiş ene ene ente ente. Ben benim sen sensin. Hangi nevi azabı vermiş, enaniyetten vazgeçmemiş. Sonra açlık ile azap vermiş. Yani aç bırakmış, yine sormuş. Men ene ve ma ente. Nefis demiş, ente Rabbir Rahim ve ene abdükel aciz.
Yani
Yani sen benim Rabbi Rahimimsin, ben senin aciz bir abdinim, kulunum. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin salaten tekûnu leke rıdaen ve li hakkı edaen bi adedi sevabi kıraati hurufetil Kur'an fi şehri Ramazan ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Amin. İtizar şu ikinci kısım kırk dakikada süratle yazılmasından ben ve müsvedde yazan katip ikimiz de hasta olduğumuzdan elbette içinde müşevveşiyet ve kusur bulunacaktır. Nazar-ı müsamaha ile bakmalarını ihvanlarımızdan bekleriz. Münasip gördüklerini tashih edebilirler. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.